Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikli olarak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuzu düşünerek videoya başlıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, aşı bulundu, birçok kişi aşılandı, artık rahat edeceğiz derken bir de mutant virüs uğraşmak zorunda kaldık. Bugün de Mehmet Ceyhan'dan korkutan açıklama geldi. Çocuk vaka ve ölümleri arttı açıklamasını yaptı. Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyon Hastalıkları Bilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, koronavirüs kaynaklı çocuk vaka ve ölümlerinde artış yaşandığını belirterek çocuklarda mutant virüsten önce akciğer tutulumuna bağlı ağır vakaları nadir görüyorduk. Ama şimdi direkt akciğer tutulumunu ağır seyreden çok sayıda çocuk görmeye başladık. Orijinal virüste belirtisiz geçiriyorlardı. Şu anda belirtili hastalık geçirme oranı çok arttı ve daha çok bulaştırmaya başladılar. Mutant virüste en büyük artışın olduğu yaş grubu sıfır ila dokuz yaş aralığı açıklamasını yaptı.